Merhaba herkese, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Güzel bir okumayla devam edelim. Şunu soralım arkadaşlar. Bu kişi sizi nasıl görüyor? Sizinle alakalı varsayımları nelerdir? Bakalım İskambil bize bugün ne söyleyecek? 9 kupayla başladık. Burada sizi şu anda nasıl gördüğünü, bu aynı zamanda hayatınız, bakış açınız, şu anki hisleriniz, varsayımlar olduğunu unutmamanızı tavsiye ederim. Şimdi öncelikle arkadaşlar burada sizin gerçekten çok fazla dua edebilecek, niyet edebilecek, kalbi temiz ve hani bunların duyulabilecek bir insan olduğunuzu düşünüyor öncelikle. Hani şunu diyor, bir insanın gerçekten iyiliğini ister, dua edebilir, niyet edebilir, dilek edebilir. Hani kendinden de vazgeçmiş bir insan değil. Hala hayalleri var, beklentileri var ve şunu da düşünüyor. Bakın bu kişiyle alakalı hayalleriniz olduğunu, hani şunu diyor ya, benimle ilgili bir dua etmiştir, bir hayal etmiştir, bir dilek etmiştir diyor. Çünkü bunu bir sevgi olarak gördüğünüzü, gerçekten kalbinizin aslında çok temiz ve masumane olduğunuzu ve bu kişiyle yaşadığınız etkileşimden etkilendiğinizi düşünen birisi bu açıkçası. Yani hayallerinde ben varımdır diyor. Beni hayal ediyordur. Bana hala duygusu vardır ama şöyle bir durum bakın. Mazi o kadar biraz derin ve etkili kalmış ki. Hani zaman geçse de bir köşede ben de bunu yaptım, bunu hissettim der diyor sizin için açıkçası. Hani şunu söylemiyor, bensiz bir hayatı yok, bütün hayatı benim demiyor. Geriye baktığında yine de beni düşündüğünde kolay olmadığını hisseder diyor. Yani orada bir iz, bir sızıntı, bir yara vardır diyor sizinle alakalı. Duygusal bir insan istiyor. Olgun bir insan istiyor diyor. Bu yaş büyüklüğü vermiş ama hani ruh yaşı olarak alabilirsiniz. Yani karşınızdaki insandan ona göre daha böyle olgun, daha böyle ciddi. Ciddileden kastım şu, ciddiyetten. Karakter olarak oturmasını, kalkmasını bilen, konuşmasını bilen, çizgileri olan, sınırları olan, ona göre böyle bir karakter. Ve duygusal bir karakter. Hani onu sorsun istiyor, arasın istiyor, ilgi göstersin, merak etsin, duygularını söylesin, romantik olsun, merhametli olsun ve biraz da saf olsun <laughs> der gibi. Yani bu hanımcı gibi bir muhabbet var ya, hani o tarzda da bir şey beklediğinizi hissetmiş açıkçası.
Ama diyor benimle alakalı beni çocuk görüyor. Ya da kendi içinde bu kişiye ima etmiş olabilirsiniz. Hani sen olgun bir insan değilsin, sen daha çocuksun, sen bir adam gibi, bir erkek gibi, bir kadın gibi değilsin. Senin daha zamana ihtiyacın var. Çok gitgellisin, ne istediğini bilmiyorsun. Bakın ya bunları söylediniz ya da bunları ima ettiniz. O sizden bunu anlamış. Yani diyor ki bana baktığında, beni gördüğünde beni daha çok böyle kırıcı, yıkıcı, yani komik ve eğlenceli bulabilir ama böyle işi duygusal değil de eğlenceli tarafa hissi var açıkçası bunda. Hani sizin öyle düşündüğünüzü kendince hissediyor. Ama şöyle söyleyeyim. Sizin gerçekten dışarıdan çok etkileyici ve çekici, diğer insanları da etkilediğinizi düşünen bir insan bu kişi aynı zamanda. Ve aile, yani bir aile ve soy bağınızı yürütmek istediğinizi, kendi ailenize, kendi soyunuza ya da kendi değerlerinize uygun bir ilişki istediğinizi, bağ kurmak istediğiniz. Bakın belki bu kişiyle siz sadece bir ilişki yaşamak istediniz ama o öyle görmemiş. O diyor ki benimle aynı çatı altında olmak istiyor. Yani bu daha böyle ilerlemek ve böyle biraz daha soy yürütmek, sürekli devam eden, köklenmek, geleceğe gitmek gibi bir ilişki olarak görmüş bu durumu. Ama işte kendisi çok fazla yalnızlık içerisindeymiş. Sizin düşüncelerinizden birazcık daha uzak gözüküyor. Bakın şunu da düşünüyor. Bana karşı diyor çok fazla zaafı var. Çok fazla tutku çekim. Beni çok arzuluyor. Bana çekim hissediyor. Sizin ona karşı yoğun derece şehvet, çekim, istek duygularınızın olduğunu hissetmiş bu kişi aynı zamanda. Onu da söyleyelim. Tabii bu biraz tutkusal söylemiş de olabilir ama sizin de ona karşı öyle bir hissiniz varmış arkadaşlar. Yani tutku, çekim, kimya, enerji, yani hani bu kişiye karşı görme isteği, dokunma isteği, merak isteği. Hani kendi gözüyle öyle düşünüyor bu kişi aslında. Arzu olduğunu düşünüyor, onu arzuladığınızı düşünüyor sizin de.
Şey çok merak ediyor biliyor musunuz? Hani acaba diyor böyle bir insanın belki cebinde 5 kuruş para yokken bile, hani belki hayatı çok kötüyken bile, sevilmiyorken bile gerçekten sevilebilir miydi? Yani şunu düşünüyor. Hani sen beni sana gelgitli davrandığım için mi benle ilgilendin? Yoksa normal bir şekilde, belki kolay bir şekilde güzel bir ilişkimiz olsaydı da hani belki cebimde 5 kuruş para olmasaydı, belki geçmiş hayatım kötü olsaydı ya da hani kötü olmasına rağmen benimle devam edebilir miydin hissini çok merak ediyor. Çünkü bakın aklınızdaki insan aşka inanmıyor. Aşkın koşullu olduğuna inanıyor. Yani bir insan bir insan için çok fazla bir şey feda edemez diyor. Bir yere kadar gider diyor. Bu da şöyle, belki hırsını alır, belki duygusal doyum hisseder, belki daha iyisini bulana kadar. Bunu kendince oturtamadı. Çünkü çok yaralı ve kırgın bir insan. Hayat şartları güzel olmayabilir. Kendince arkadaşlar yani hayat ilerliyormuş gibi gözüküyor ama ilerlemiyor. Şimdi bu kişide de diyor ki aklında hala beni düşünüyordur ve ilahi adalet. Bakın haksızlıklar yapıldığını düşündüğünüzü düşünüyor. Bana karşı diyor ilahi adalet istiyordur. İşte belki mutlu olmamı istemiyordur diyor şu anda. Hani o da yorulsun, hakkımı yaşasın, pişman olsun. Sizin bu kişiyle alakalı gerçekten ah edebileceğinizi ya da hani sisteme karşı kötü bir şey söylemeseniz bile bu kişiyle alakalı gerçekten ilahi adalet isteyebileceğinizin çok farkında. Çünkü bu kişi diyor ki zamanında ben ona çok fazla haksızlıklar yaptım. Eşit davranamadım, yanlış davrandım, doğru davranamadığını söyledi. Aynı zamanda da bakın bazen gözünde gerçekten çok büyüyorsunuz. Hani dediğim gibi bazen o da sizden emin olamadığını söylüyor. Çünkü hayatınıza bakıyor, şartlara bakıyor. Acaba kendi hayatından memnun mu? Beklentileri farklı mı? Daha fazla mı ilgi çekiyor? Bu yüzden sizden yana da tam anlamıyla emin olamadığını söyledi. Burada yine 9 verdi. Bu kart almayacağım.
Ve şöyle bir şey var. Sizin gerçekten onun için kırıldığınızı ve üzüldüğünüzü çok hissetmiş. Hani diyor ki belki şartlar farklı olsaydı, elimden bir şey gelseydi gerçekten hani bu durumu değiştirmek isterdim. Çünkü sen diyor benim hayatta üzmeyi isteyeceğim en son kişiydin. Ama ben sana baktığımda üzüldüğünü, kırıldığını, yıprandığını hissettim. Belki hayatında olmaya devam etseydim daha da seni üzecektim. Ve baktım ki diyor hani sürekli sorun, problem ya da hani olabilecek sorunlar var. Ve ben senin yarın yine elini bırakacağım diyor. Ha diyeceksin ki diyor sen benim için mücadele etmedin. Ama diyor ben kendimden vazgeçmişim. Yani kendim için mücadele etmiyorum. Senin için zaten edemezdim diyor. Burada sizin onunla ilgili kadere inandığınızı, hani aramızda bir kader bağı varsa biz yine bir arada karşılaşabiliriz, bir arada denk gelebiliriz gibi inandığınızı düşündüğünü söylüyor. Biraz evreni tesadüflere bırakmışsınız bu kişinin gözünde. Aynı zamanda da çok fazla hayalleriniz varmış. Hani birlikte olmak, belki evlenmek, belki bir tatile gitmek, belki sohbet etmek. Yani aklından geçtiğini düşünüyor ve diyor ki beni hissediyordur. Yani ben onu unutmadım. Evet belki çok zaman geçti, belki görüşmüyoruz ama beni hissedebiliyordur. Çünkü aramızdaki o sıcaklığı o hissederdi diyor. Burada sizin de direnmeye çalıştığınızı düşünüyor kendince. Şimdi diyor ben ona tam anlamıyla bir şey yapmıyorum. O da kendini tutmaya çalışıyor. Kendine bir yol açmaya çalışıyor. Kendini değiştirmeye çalışıyor diyor sizin hakkınızda. Ve şunu da düşünüyor. Eskisi kadar sıcak değilsiniz arkadaşlar. Aranızda bir duvar var ve hani bu duvar gittikçe açılıyor, gittikçe devam ediyor olabilir. Çünkü bu kişi diyor ki gerçekten aslında sen de uzaklaşıyorsun. Ben senin uzaklaştığını hissediyorum. Hani aramıza bir soğukluk girdiğini hissediyorum diyor. Şöyle söyleyeyim bakın aslında aranızda sadece bir duvar var. Ama ikinizin de birbirinize karşı duyguları bitmemiş. Ama aklınızdaki insan sizi geri döndürmek isteyeceğini söyledi. Bir şey yapacak kendini hatırlatmak için. Sizinle yeniden başlamayı gerçekten çok istiyor. Sadece şunu istemiyor. Hani madem geldin, şimdi ne yapacaksın? Yani bu sözleri duymak istemediğini söylüyor. Zaten diyor ki biraz cesaretim olsa, birazcık cesaretim olsaydı da şu taktığım maskeyi çıkartıp sana kendim gibi olabilseydim. Kendi sözlerimi, kendi davranışlarımı gösterebilseydim diyor. Ama Taktığı maskeyi çıkartamıyor, cesaretli olamıyor. Gerçek duygularını sana itiraf şu anda edemediğini söylüyor ve şunu fark ediyor. Hani diyor biz sürekli aynı döngünün içinde sıkışıp kaldık, sıkışıp kaldık. Sürekli aynı şeyleri yaşadık, sürekli başa döndük ve diyor artık ben bunun farkına vardım. Bunun gerçekten farkına vardım diyor. Bu döngüden çıkmak istiyor artık. Değiştirmek istiyor arkadaşlar. Bunu kendisi istiyor. Hani eskisi kadar kafasına göre davranamadığını, hani durmaksa bari durayım, kendimi tutayım, bir şey yapamıyorsam hani bari durayım. Çünkü ne gitse oluyor, ne kalsa oluyor. Ona göre o yüzden. Ama burada ikinizin de çok fazla birbirinize dik olduğunuzu görüyorum. Bakın ikiniz de zor insanlarsınız. İkiniz de zeki insanlarsınız. Ve bu ikinizi de ittiğini söylüyor aynı zamanda. Yani karşındaki insan şunu söylüyor. Hani ben zor bir insanım, sen de zor bir insansın. Hani benim için bir şeyler yapıyorsun, okey, ama gerçekteki karakterin öyle her şeyi kabul edebilecek kadar kolay biri değil. Zor olduğunu düşünüyor senin de. Böyle çizgilerinin olduğunu düşünüyor. Hani kafana estiğinde bir anda yakıp yıkabilirsin her şeyi. Hani bir ana bakar. Evet belki çok sabırlısın, belki çok susarsın ama bir gece ortalıktan da sessizce uzaklaşabilirsin. Yani bu kişiye karşı o da farkında. Hani diyor sen bana yenik düştün, bana farklı baktın ve belki de diyor kimseye böyle değilken bana böyle oldun. Çünkü bu kişi sizi güçlü görüyor aslında. Böyle silik bir karakterde görmüyor. Gerçekten güçlü ve belki de kimseye boyun eğmeyen. Ama şunu düşünün. Neden yani? Ben de ne buldu? Hani bu kadar ne buldu bende? Bunu çok sormuş kendine. Çünkü baktığı zaman da kendinde sevdiği tek bir şey bile yok. Hiçbir şeyi sevmiyor kendinde. Ama burada bakın özellikle beşli vadeler içerisinde bu kişiyle görüşmeniz olacak. Bu kişi sizinle görüşmek isteyecek. Burada aranızda konuşmalar olacak. Bu geçmişle alakalı. Zaten burada 2, 3, 4, 5, 6, şu an 7. dakikadayız. 8, 9 olarak. Ama bakın bu kişi duygusal boşluğa düşüp kendi içinde size söyleyemediği, özellikle geçmişte yaşadığı dertlerini, size niye böyle olduğunu anlatacak. Bakın bu konuşacaklarınız sıradan bir konuşma olmayacak. Hatta sizin bile şaşıracağınız şeyler olacak. Yani diyeceksiniz ki Bu buna niye böyle söyledi? Ya gerçekten böyle miydi? O an bir durup düşüneceksiniz bu kişiyle alakalı. Ama dediğim gibi süreç bu şekilde devam edecek arkadaşlar. Aklınızdaki insanla ilgili zaten önümüzde tutulmalar var. Bu tutulmalar muhakkak ki insanları çok fazla etkileyecektir. Çünkü balık ve başak aksanında olacağı için gerçekten hem derin bir temizlik hem de şu son yaşadığınız 2,5 yıllık dönemin artık bir ilahi adaleti de diyebiliriz. Sistem doğru çalışır. Yani sisteme göre o an ne yapılması gerekiyorsa onu zaten önünüze getirecektir arkadaşlar. Bu yüzden güzel niyetlerde bulunmanız önemli. Bugün için bunları söyleyeceğiz. Tekrardan bize ulaşabilirsiniz yorumlar kısmındaki adresten. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.